Üçüncü sorumuzda yandaki şifoniyerde Ahmet'in eşyaları vardır. Çekmecelerin birinde çamaşırları, diğerinde tişörtleri, diğerinde kazakları, diğerinde çorapları ve diğerinde de oyuncakları vardır. Ahmet bu çekmecelerin peş peşe ikisini çekiyor demiş ve açtığı çekmecelerin birinde Ahmet'in oyuncaklarının, diğerinde ise kazaklarının olma olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar toplamda 5 tane çekmece var. Oyuncakların olduğu çekmece sayısı bir tane çekmecede oyuncak, bir tane çekmecede kazakları vardır. Şimdi bize ilk olarak ne diyor? Açtığı çekmecelerin birinde Ahmet'in oyuncaklarının olma olasılığı nedir? 5 çekmecede oyuncaklarının olma olasılığı 1'dir. Bir tane çekmeceyi çektik. Çarpı diyoruz. Kalan çekmece sayımız 4. Diğerinin kazak. Kazakların olduğu çekmece sayısı 1. O zaman diğerinde de kazakların olma olasılığı 1 bölü 4. Bu işlemi yaparsak eğer sonucu 1 bölü 20 yani A seçeneği olarak bulabiliriz.